Şimdi bize bir tane soru sorulmuş. Mesela şu soruya bakarak devam edelim. Aşağıdaki bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri kesinlikle 1'dir şeklinde sorulmuş. Şunu siliyorum. Seçenekleri de açalım. Seçenekleri de bu. Bizden sonucu 1 olanı bulmamızı istiyor. Şimdi şu şekilde hareket edebiliriz. Bir kere ve bağlacının bir takım özellikleri vardı. İstersek onları kullanabiliriz. Mesela A şıkkına bakarsak P ve 1 şeklinde ifade edilmiş. Tabi ve bağlacını hatırlıyorsanız ve bağlacının sağında ya da solunda ya da sağında 0 geçiyorsa sonuç 0 oluyordu. 0 yoksa yani ikisi de 1 ise sonucumuz 1 oluyordu. Herhangi birisinin 0 olması sonucun 0 olması için yeterliydi. Ve tek kuvvet özelliklerinden bahsetmiştik. Burada P ve 1 şeklinde bir ifade var. 0 görmediğimiz için sonucuna direkt 0 diyemeyiz. Bunun sonucunu P belirleyecektir. Yani ve bağlacında 1 sonucu değiştirmez. Yan tarafta ne varsa sonuç o olur. Ve bağlacında 1'in sonuca bir etkisi yoktur. Tabii aynı şekilde veya bağlacında da 0'ın sonuca bir etkisi yoktur. Veya bağlacının yanında 0 varsa öteki tarafındaki değer olacaktır sonuç. Şunları siliyorum. Buradaki ifade P ve 1'in sonucu P'ye denk olur. Çünkü P 1 olursa ikisi de 1 olur. Sonuç 1 çıkar. P 0 olursa 0 gördüğümüz için sonuç 0 çıkar. Yani birincinin sonucu P. Demek ki bir numaramız doğru değil. Bizim istediğimiz şey değil. Şimdi 2 numaraya bakalım. 0'ın değili hesaplarsak 1 olacak. 2 numara 1 ve 1 olur. 1 ve 1'in sonucu da 0 görmediğimiz için 1'dir. Yani ikinci şıkkın sonucu 1. Doğru olan B şıkkı olacak. Çünkü biz 1 olanı arıyorduk. O da bu zaten. Ama ötekilere de bakalım istersen. Şimdi B şıkkında şu şekilde hareket ediyoruz. Şurayı sileyim. 0'ın değili var burada. 0'ın değili 1'e eşittir. Yani 1'e denktir. 0'ın değili 1'dir. Öteki tarafta zaten 1 var. Ve bağlacının özelliği şu. Eğer 0 görüyorsak sonuç 0 oluyor. 0 görmüyorsak sonuç 1'dir. 0 görmediğimiz için bunun sonucu da 1'dir. Biz de 1 olanı arıyorduk. O nedenle B şıkkı doğru oldu. Şimdi biz diğerlerine de bakalım. Mesela C şıkkına bakalım. 0'ın değili 1 olacak. Ve 1'in değili 0 olacak. 1 ve 0 sonucu 0'dır. Çünkü 0 görüyoruz içinde. Aynen. Bu da olmaz. Diğeri 0'ı görüyoruz doğrudan doğruya. O zaman direkt 0 sonuç. Bu da olmaz. Şu E şıkkındaki için ise bir şey söyleyemeyiz. Çünkü biz ne P'nin değerini biliyoruz ne de Q'nun değerini biliyoruz. 1 mi 0 mı bilmediğimiz için bunun sonucunu hesaplayamayız. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta?
Evet, geçiyorum. Evet, geçiyorum. Şimdi bir soru daha bakalım. Sonra da başka kavramlara geçelim. Şimdi sorumuz şu şekilde verilmiş. Şöyle demiş. Aşağıdaki bileşik önermelerden hangisi kesinlikle Q değil önermesine denktir demiş. Demek ki Q değil olanı arıyoruz. Şimdi bakalım. Tabii biz işlem yaparken karşımıza bu şekilde ifadeler çıkacaktır. Az önce de çıkmıştı. Mesela biz ne P'nin değerini biliyoruz, ne Q'nun değerini biliyoruz. O halde bunun sonucunu hesaplamamız mümkün değildir. Yani bunun sonucu 1 ya da 0 değildir ya da P ya da Q. Böyle bir değeri yoktur. Bu konu üzerine daha fazla işlem yapılamaz. Yani burada kalır. Biz Q değili arıyorduk. Bu olmayacak. Bu bu haliyle kalır. En sade hali budur. Daha ileri gitme şansımız yok. Bu değil. 2 numaraya bakalım. B şıkkına. 0 gördüğümüz için bunun sonucu 0 olacak. V bağlacında eğer 0 görüyorsak sonuç 0 oluyordu. O halde B şıkkı da değil. Çünkü biz Q değil arıyorduk. Bu da olmadı. Şimdi diğerine bakalım. C şıkkına. V bağlacı var. 0 görüyoruz yanında. O halde bunun sonucu da 0. C şıkkının sonucu da 0. O halde C de olamaz. C'yi de atacağız. Çünkü Q değil ile eşit olanı arıyoruz biz. Şunu arıyoruz. Q değil. Şimdi gelelim D şıkkına. Tabii işlemleri yaparken biz parantez içerisinden başlamalıyız. Ama istiyorsak, çok kafamız karışmıyorsa parantezin dışından da işlem yapabiliriz. Ama standart olsun, biz parantezin içinden başlayalım. Burada sıfırın değili görüyoruz. Yerine 1 yazabiliriz. Tabii Q değili aynen yazıyorum. Ve sıfırın değili 1 oluyor. Parantezimiz ve 1 olacak. Şimdi şu sarıya boyadığım kısma bakalım. V bağlacı yanında da 1 var. Şimdi V bağlacının yanındaki bir sonucu değiştirmiyor. Bir etkisi yok. Buranın sonucu Q değil olacak. Yani Q değil. Ne olursa o olacak. Sol tarafı 1 ise ikisi de 1 olduğu için 1 olacak. Sol taraf 0 ise 0 geçtiği için sonuç 0 olacak. Yani sol taraf belirleyici olacak. Biz buna tek kuvvet özelliği diyorduk. Yani şu sarıya boyadığım kısmın sonucu Q değil olur. Tabi dışarıda da yine bir V bağlacı var. Yanında da 1 var. Yine aynı durum geçerli. V bağlacının yanında 1 var. Sonucu değiştirmiyor. O halde bunun sonucu Q değil olur. Ki biz Q değili arıyorduk. O halde doğru seçeneğimiz D şıkkı olacak. D şıkkı doğru cevabımız olacak. Ama yine biz E şıkkına da bakalım.
E şıkkında şu parantezin içine dikkat edersek V bağlacının yanında 0 görüyoruz. O halde bunun sonucu 0 olmalı. Yani bizim ifademiz şuna dönüşüyor. Q değil ve 0. Şimdi Q değilin yanında V'nin yanında 0 var. V bağlacının yanında 0 varsa sonucumuz 0 olmalı. Bu nedenle sonuç 0, E şıkkı olamaz. Doğru cevap D olacak. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta?
Yok.
Şimdi geçiyor. Evet.
İlerleyen zamanlarda biz de böyle soru çözecek miyiz yoksa konu anlatımı üzerinden mi gideceğiz?
Şimdi dersimizi uzaktan eğitim kapsamındaki derslerimizi bu şekilde devam ettireceğiz. Ben size EBA üzerinden soru göndereceğim. Size EBA üzerinden gönderdiğim soruları buradaki örneklere bakarak çözebilirsiniz. Tabii not almanızda ve öncesinde not alabiliyorsanız not almanızda ve ders kitabından çalışmanızda fayda var. Yoksa direkt bu şekilde dersi takip ederek sonuç elde etmek pek mümkün olmaz arkadaşlar. Mutlaka, mutlaka çalışmak lazım. Şimdi geçiyorum bunu. Bir tane daha soru. Bu soru biraz farklı gibi. İsterseniz buna bakalım. Şöyle kaydırıyorum şunu. Şöyle denmiş. Bu örneğe bakalım. Burada sonucu 1 olan bir önerme verilmiş. Olduğuna göre aşağıdaki bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri 1'dir diye sorulmuş. Şu seçenekleri de açayım. Seçenekler de böyle verilmiş. Şimdi biz şu yukarıdan başlayacağız. Bunun sonucu 1'miş. Tabi dikkat edersek V bağlacıyla bağlanmış. V bağlacıyla bağlanan iki tane önerme var. Birisi şu an yeşile boyadığım kısım. Diğeri de onu da yeşile boyayalım. Diğeri de şu yeşil kısım. V bağlacıyla bağlanmış iki önermenin sonucu 1. Bu ancak ikisinin de 1 olmasıyla mümkün. Yani şöyle olabilirler. 1 ve 1 denk 1 olabilir. Çünkü V bağlacında 1'i 0 olsaydı sonuç 0 olacaktı kesinlikle. Bu nedenle şu yeşil kısımların ikisi de 1 olmalı. Yani P değil ve 1 1'e denk olmalı. Aynı zamanda ikinci önerme yani Q önermesi de 1'e denk olmalı. Şimdi Q'nun 1 olduğunu bulduk. Gelelim öbür tarafa. Şimdi yine V bağlacıyla bağlanmış ve sonuç 1 çıkmış. Şu an sarıya boyadığım kısım kesinlikle 1 olmalı ki. Efendim? Şu sarıya boyadığım kısım 1 olmalı ki sonuç 1 çıksın. Çünkü 1 ve 1 sonuç. 1 sonucunu veriyordu.
Sıfır
Aynen. Eğer 0 olsaydı bu sarıya boyadığım kısım sonuç 0 olurdu. Şimdi P değilimiz 1 olmak zorunda. P değilimiz 1 ise de P'nin kendisi 0 olmalı. P'miz 0 o zaman. Bunu bulmuş olduk. Var mı anlaşılmayan bir nokta?
Evet, şimdi biz seçeneklere dönelim. Aradığımız şey şu. Seçeneklerden hangisinin 1 olduğu isteniyor. Şimdi biz bu P ve Q değerlerini yerine yazarak hesap yapacağız. Yazalım. P yerine 0 yazıyorum. 0'ı bulmuştuk. Ve Q yerine 1 yazıyorum. Şimdi 0 ve 1. Sonucu ne olacak? 0 olacak. Çünkü V bağlacında 0 görüyorsak sonuç 0. O zaman bu değil. Çünkü biz 1 olanı arıyorduk. Devam edelim. Şimdi P'nin yerine 0'ı yazıyorum. Ve Q'nun yerine 1 yazacağız. 1'in değili. Şöyle olacak. Şimdi V bağlacı aynen değili 0 çıkacak yani.
Ama değil.
Şimdi V bağlacı sol tarafında 0 gördüğümüz için sonuç kesinlikle 0 olacak. 1'in 0 olması sonucun 0 olmasına neden oluyor. O zaman bu da değil. Çünkü 1 olanı arıyorduk. Gelelim ötekine, bir sonrakine. Şimdi P'miz 0. 0'ın değilini yazacağız. 0'ın değili Q'nun yerine de 1 yazıyorum. Şimdi 0'ın değili 1'e eşit olur. 1 ve 1. İkisi de 1 olduğu için bunun sonucu 1 olacak. İşte doğru cevabımız bu nedenle C şıkkı olur. Şimdi istersek ötekilere de bakabiliriz. Hiç P'yi Q'yu yerine yazmaya gerek yok E şıkkında. Çünkü 0 görüyoruz burada. V bağlacı. Bunun sonucu direkt 0 olacak. Çünkü 0 geçiyor orada. Hepsi V bağlacıyla bağlanmış. Ötekilere bakalım. Şimdi P'nin değilinin değili. Bir şeyin değilinin değili kendisidir. Yani 1'in değilini alırız 0, bir daha değilini alırız 1 olur. Değilinin değili kendisi olur. Burası P olacak. P'nin değeri 0'dı ve Q'muz 1'di. Değili 0 olacak. 0 ve 0, 0 sonucunu verecek. Yani bu da 0 olacak. Doğru cevabımız bu nedenle C şıkkı olacak. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta?
Hocam, bu ilk yaptığınız mavili yazdığınız ben orayı anlayamadım.
Orayı şöyle yaptık. Şimdi önermenin başında şu sildiğim yer, şöyle sarıya boyadığım yere dikkat edersek. Burada iki tane önerme V bağlacıyla bağlanmış. Sonuçta 1 olmuş. İki tane önermemiz var burada. Birisi şu. Şu an maviye boyadığım kısım. Diğeri de şu an yeşile boyadığım kısım. Bu ikisi V ile bağlanmış, sonuçta 1 çıkmış. Eğer V ile bağlanıp sonucu 1 buluyorsak ikisi de 1 olmalı. İşte burada onu yaptım. Birinci önermeyi 1'e eşitledim. 1 olmalı. İkinci önermeyi de 1'e eşitledim. O da 1 olmalı ki 1 ve 1 sonuç 1 çıksın. Q'muz otomatikman 1 çıktı. Buradan bizim P'miz de 0 olmalı ki değili 1 olsun. Sonuç 1 gelsin. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta?
Yok hocam.
Şimdi geçiyorum. Birkaç tane de tablo örneğine bakalım. Sonra başka konulara geçeceğiz. Örnek diyelim.
Hocam sesim Sesi kesik geliyor.
Ya o internet bağlantısından kaynaklanıyor maalesef. Muhtemelen böyle olacaktır yani. Diğer derslerinizde, diğer öğretmenlerle derslerinizde de kesiliyor mu sesler? Yoksa benim dersimde mi sadece?
Hocam.
Evet.
Hocam sesiniz gelmiyor.
Şu an geliyor mu sesim? Evet, şu an geliyor mu? Bu kesilme sadece bizim dersimizde mi oluyor? Evet, sesim geliyor mu arkadaşlar? Evet, geliyor mu sesim?
Evet.
Şimdi bu ses kesilmesi sadece bizim dersimizde mi oluyor yoksa diğer derslerde de oluyor mu? Diğer öğretmenlerin dersinde de oluyor mu?
Oluyor bağlantı kopmazsa.
O diğer derslerde oluyor mu? Başka derslerinizde?
Bazen oluyor.
Yani bizim dersimize has bir şey değil yani.
Yok hocam.
Şimdi benim anladığım kadarıyla internetteki yoğunluktan kaynaklanıyor. Ki internetteki yoğunluktan kaynaklanıyorsa çok fazla yapacak bir şey yok maalesef. Dediğim gibi daha önce de söylediğim gibi ben ekran videolarını alıyorum. YouTube üzerine yüklüyorum. Artık onun dışında yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok maalesef. Yani bu kesilmeler yaşanacaktır. Dersimiz bitmedi arkadaşlar. Devam edeceğiz. Bir sonraki dersimize, ikinci dersimize de EBA üzerinden devam edeceğiz. Yaklaşık işte 12 gibi bitireceğiz bu dersi. 12'yi 10 geçe gibi de diğer dersimize başlayacağız EBA üzerinden. Şimdi sorumuza bakalım. Şu tablo sorusuna. Tablo verilmiş. Kendisi oluşturmuş zaten. Buradaki boşluklara hangi harfler gelir diye sormuş. Şimdi bir kere tablonun başlangıç kısmı doldurulmuş. P önermesi doldurulmuş buraya. Şöyle yeşile boyadığım kısım. P önermesi. P'nin değili de buraya getirilmiş. Şuraya sarıya boyadığım kısmı. Tabi dikkat edersek P'miz 1 iken değili 0 oluyor. P'miz 1 iken değili 0 oluyor. P'miz 0 iken değili ne olacak? 1 olmalı. Yani A sayısı 1 olmalı. A sayısını bulduk. Şimdi aynı işlem, aynen 1 olacak. Şimdi aynı işlemi Q için yapacağız. Q'nun kendisi buraya verilmiş. Q'nun değili de buraya verilmiş. Tam tersi olmalı.
Şimdi Q'muz 1 iken değili 0 olmalı. Burası 0 o zaman. Q'muz 0 iken değili 1, Q'muz 1 iken değili 0, Q'muz 0 iken değili 1 olmalı. Buraya da 1 geldi. Şimdi bunları kaldırıyorum. B'yi ve A'yı hesapladık. Şimdi de şunu yapacağız. Bizden istenen burada P değil ve Q değili V ile bağlamamız. Yani şu ikisini V ile bağlayıp buraya getireceğiz. Bağlayalım. 0 ve 0 sonuç 0 olur. O halde C'miz 0 olmalı. Şimdi ikinci satıra gelelim. 0, hatta şöyle işaretleyeyim ben. Bunları bağlayıp buraya getireceğiz. Bir sonraki satırda şu ikisini bağlayıp buraya getireceğiz. Bir sonraki satırda bu ikisini bağlayıp buraya getireceğiz. V bağlacıyla bağlamamız isteniyor bu sütunda. Aralara da V bağlacı gelecek şöyle. Şimdi yapalım. 0 ve 1 0 olmalı. Çünkü 0 görüyoruz. Sonucumuzda 0 çıkmış. 1 ve 0 sonucumuz 0 olmalı. Çünkü 0 görüyoruz burada. Burası 1 ve 1 sonuç 1 olmalı. O halde biz A yerine 1 getirmiş olduk. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi V bağlacıyla bağlamıştık bunları. 0 ve 0 0 dedik. 0 ve 1 0 ve 1 0 dedik. 1 ve 0 0 oldu. 1 ve 1 1 oldu. Yani A'nın değeri 1, B'nin değeri 0, C'nin değeri 0, D'nin değeri 0 oldu. A, B, C, D yerine bunlar gelmiş oldu. Var mı anlaşılmayan bir nokta? Önermemizi bu şekilde oluşturduk. Şimdi az bir evet, var mı sorusu olan?
Yok hocam.
Evet, sorusu olan var mı? Anlaşılmayan bir nokta var mı? Şimdi az bir vaktimiz kaldı. Bu dersi bitireceğiz. Bundan sonraki dersimizi EBA üzerinden yapacağız arkadaşlar. O da 12'yi 10 geçe başlayacak. Bu derslik bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersi EBA üzerinden yapıyoruz. Evet.
Merhaba çok sorun yaşıyorum.
Ne oluyor?
EBA'da çok sorun yaşıyoruz. Burada en azından sorun yaşamıyoruz.
Şimdi muhtemelen o sorun yaşadığınızda yoğunluk olmuştur. Yani yoğunluk varsa hem buradan yaşayacaksınız hem oradan. Her ikisi de Zoom altyapısını kullanıyor zaten. Çok bir farklılık olmaz. EBA üzerinden tanımlandığı için o dersi EBA üzerinden yapmak zorundayız arkadaşlar.
Gelene kadar 10 dakikada falan
Yani şimdiden deneyelim o zaman. Ben açacağım şimdi EBA üzerinden. Bir sonraki derse EBA üzerinden devam edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Evet.
Tamam.
Evet, 10 dakika sonra görüşelim arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.